Yeah. İlk serisi değil ilk serisi, başarıya giden yolun ek serisi, yola çıkmanın kolay tek serisi, yola çıkmaktır olay gel en iyisi. Baldan tatlı bu bal serisi, dene kendin görsen en iyisi, analiz et ve kavra hiper zeka ile kapışamaz senle en zekisi. Bu da hiper zekanın hiper serisi, olmaz başarının asgarisi. Hiper zeka hiper ile.
20 tane 10 varsa burası 20 çarpı 10. 60 tane 5 varsa şimdi bu normalde 60 çarpı 5. Ama 30 çarpı neye eşit? Bakın burası 300 ise o zaman buraya ne kalır? 10 kalır. Bu ikisinin çarpımı demiş. 20 çarpı 10 200'e eşit. Cevap C seçeneğidir. Farklı iki harfin belirttiği rakamın çarpımı olamaz demiş. 48 çarpı 26 diyelim. Önce 6 ile çarpıyorum. 48 elde var 4, 288. Sonra 16 elde var 1, 96. Topladığım zaman 8, 14 elde var 1, 12 oluyor. Yani burası 1248. Sonra 1248 ile 8'i çarptım. 64 elde var 6, 32 6 ekledim 38 elde var 3, 16 3 ekledim 19 elde var 1. Burası da 9 oldu. 9984. Şimdi 32 için 8 kere 4, 36 için 9 kere 4, 48 için herhangi bir rakam çarpamıyorum burada. 72 için 9 çarpı 8 olur. Dolayısıyla cevap C seçeneğidir. Şimdi baktığım zaman burası 27 çarpı 20'den 540 kilogram. Burası 25 çarpı 30'dan 750 kilogram. Aralarındaki farka bakacağım. Buradan 210 kilogram olur. Cevap B seçeneğidir. Tanesi 4 TL olan çikolatalardan 24 tane olacak şekilde paketleniyor. Şimdi o zaman 24 çarpı 4'ten bir paket ne kadar? 96 lira. 128 ile 96'yı çarpacağız. 48 elde var 4, 12, 16 elde var 1, 768. Buraya baktım 72 elde var 7, 18 7 ekledim 25, elde var 2, 9, 2 daha 11. Toplayalım 8, 8, 12, elde var 1, 12, 2, burası da 1. Ne oldu? 12.288 oldu. Cevap B seçeneğidir. Ayın sadece tek sayı olduğu günlerde günde 26 sayfa, 28 sayfa okumuş. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21, 23, 25, 27, 29, 31. Toplam kaç gün var? 16 gün var. 28 çarpı 16 diyeceğiz.
48, elde var 4, 16. Burası da 28. Topladığım zaman 448 olur. Cevap C seçeneğidir. Çemberin çevresini çapı 3 ile çarparız demiş. Burası 15 çarpı 3'ten 45. Burası 30 çarpı 3'ten 90. İkisini çarpım demiş. 90'ın sonundaki sıfırı görmeyelim, en son ekleyeceğiz. 45, elde var 4. Burası da 40 olur. Sondaki sıfırı ekledim. Cevap A. İkisinin çarpımı hangisine eşittir demiş. Şimdi şöyle yapalım. Bakın 25 çarpı 4 100 değil mi? Bunu 4'e böldüğümde ne kaldı? 9 kaldı. Yani burası 9 çarpı 100. Şimdi buraya bakalım. 152 ile çarparsam 300. Bunu 2'ye bölelim. 3 kalır. Yani bu da 3 çarpı 300. Yani bir nevi 9 çarpı 100. İkisini çarptığımda ne olur? 81 çarpı 10.000 olur. Cevap D seçeneği. Köşelerdekilerin çarpımı ortadakine yazılmakta. A artı B eksi C artı D'yi sormuş. Şimdi 23 ile 16'yı çarpalım. 18 elde var 1, 13, 23 daha 368. Burası 368. 16 ile 19'u çarpalım. 54, elde var 5, 144. Burası da 16. Topladığımda 304. 19 ile 11'i çarpalım. 19, 19 daha 209 olur. 23 ile 11'i çarpalım. 23, 23 daha 253. A ile B'yi toplayalım. 368, 304 daha 12, 7, 672. C ile D'yi toplayalım. 253, 209, 12, elde var 1, 6, 462. Son olarak 672'den 462'yi çıkarıyorum. 210 kalır. Cevap C seçeneğidir. Kitapta bulunan soru sayısı kaçtır demiş. 15 çarpı 40'tan 600'dür. Cevap D seçeneğidir. Şimdi ip 85 metre uzunlukta. 3 adet kazak ve 4 adet atkı örüyor. Yani 3 çarpı 3'ten burada 9 yumak kullanıyor. 1 çarpı 4'ten 4 yumak kullanıyor. 13 çarpı 85 yapacağız. Buradan 15 elde var 1, 25, 5, 8 topladığımda 5, 10, 11 yani 1105 olur. Cevap B. Düzgün altıgenin çevresi 6 çarpı A ile bulunur. Şimdi ne demiş? Oluşan şeklin çevresini soruyor. Yani önce 128 çarpı 6 diyeceğiz.
Buradan 48 elde var 4, 16 elde var 1, 768. Bulduğumuz sonucu ne ile çarpacağız? 42 ile çarpacağız. Çarpalım. 16 elde var 1, 13 elde var 1, 15, 32 elde var 3, 24 3 daha 27, elde var 2, 28, 2 ekledim. 30. Toplayalım. 6, 5, 12 elde var 1 ekledim buraya 2. Burası 3 olur. Ne oldu cevap? A seçeneği. Şimdi aylık miktar bulmak için 876 ile 13'ü çarpacağız. 18 elde var 1, 22 elde var 2, 26. Burası da 1 ile çarptığımda kendisi. Şimdi ne yapıyoruz? Topluyoruz. 8, 8, 13. Elde var 1, 11. Ne oldu cevap? D seçeneğiydi. Şimdi günlük 46 pasta yapıyorsa bir hafta sonunda ne kadar yapmış olur? 42 elde var 4, 322. Biz ne yapacağız? 325 ile 322'yi çarpacağız. Çarpalım. 10 elde var 1 ekledim. Burası 5 oldu. Burası 6. Burayı da 2 ile çarptım. Burası da 650 oldu. 3 ile çarpıyorum. 15 elde var 1. 7. Burası da 9. Şimdi toplayalım. 0, 5, 16 elde var 1, 14 elde var 1, 10. Cevap C seçeneği. En fazla gelir elde eden otel demiş. Kırmızıya bakalım. 325 çarpı 11 diyeceğiz. 325 artı 325'ten 3575 olur. Maviye bakalım. 34 ile 19'u çarpıp sonuna bir 0 ekleyeceğim. 36 elde var 3, 27'ye 3 ekledim 30. Burası da 34. Topladığımda 646, sonuna bir 0 ekledim. Kırmızı elendi. Yeşile bakalım. 32 ile 21'i çarpıp sonuna 0 ekleyeceğim. 32, 64 ne oldu? 672 0 ekledim. 6720 mavi de elendi. Mor otel içinde 22 ile 3'ü çarpıp sonuna 2 0 ekleyeceğim. Dolayısıyla mavi de yeşilden küçük, mor da yeşilden küçük. Cevap C seçeneği. Günde 2 kere yapıyor. Yani 28 çarpı 2'den günde ne kadar koşuyor? 56. 2 ayda demiş. Yani 60 günde 6 ile çarpalım. 36 elde var 3. 3336 sonuna bir 0 ekledim. Cevap D seçeneğidir.
Yeah.